Fark ettiyseniz, Spider-Man ilk kez Captain America ile tanıştığında, Captain'ın büyük bir hayranı olduğunu söylüyor. Captain'ın büyük hayranı Spider-Man, evet. Bunun hakkında daha sonra konuşacağız. Sadece, herkese merhaba. İyi iş çıkardınız, yoğundunuz ve tam bir aptaldınız. Ama sadece 5 dakika sonra, yüzüne tekme atıyor. Bir teoriye göre, eğer Spider-Man gerçekten tüm gücünü o tekmeye vermiş olsaydı, takım Iron Man kazanabilirdi. Ama ya Spider-Man'in 10 ton kaldırabileceğini ve en güçlü adamın sadece 200 kilogram kaldırabileceğini varsayarsak, o zaman Spider-Man 50 kat daha güçlüdür. Bu da onun 50. 000 librelik bir kuvvetle yumruk atabileceği anlamına gelirken, bir insan kafatası sadece 500 librelik bir kuvvetle kırılabilir. İnsanlar benim boş konuştuğumu düşünüyor ama bu adam bir sonraki seviye.